Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Hangi konuya geldik? Rasyonel sayılarda test beş orta seviye soruların bulunduğu teste geldik diyebiliriz arkadaşlar. Bismillah deyip birinci sorumuza yanaşma ile başlayalım. Şimdi birinci soruda bana ne diyor? Birinci soru diyor ki aşağıda şekil birde bir koleksiyoncunun elinde bulunan bir madeni paranın yan yüzeyinin yüksekliği verilmiştir. Şekil birdeki madeni paranın birkaç tanesi üst üste konularak şekil iki elde edilmiş. Şekil ikideki madeni paraların toplam tutarı otuz yedi buçuk lira olduğuna göre H nedir? Şimdi düşün, kaç tane para olduğunu bilmiyorum. X tane olsun. Bir tane para şöyle düşün. Yarım lira. iki de burada iki buçuk lira. Bir paranın değeri. X tane para çarparsam otuz yedi buçuğu görür. Gündelik hesapla kolay hesaplayabilirsin. on lira dört tane iki buçuk liradır. on liradan üç tane var. dört kere üç on iki. yedi buçuk lirada üç tane. on beş tane bu paradan var. Yüksekliği hesaplayalım. on beş tane para. Her birinin yüksekliği bir bölü altıymış. üçe böl beş. üçe böl iki. beş bölü iki yani beşin yarısından iki buçuk yükseklik bulunur. bir Ceyhan. Evet, şöyle yapalım. ikiye de gelelim. Şöyle bir kritik e, yanaşalım. Yana da sansür atalım. Evet, Türkiye'nin iki farklı ilindeki meteoroloji, meteoroloji istasyonları tarafından eş zamanlı yapılan ölçümlerde aşağıdaki gösterilen termometreler kullanılmıştır. Bu termometreler kendi içinde eşit bölünmüş bölmelerden oluştuğuna göre bu iki sıcaklık ölçüm kaydının toplamı nedir? Dikkat edersen yukarı doğru sıcaklık artıyor. Şurayı baz al. altı derecenin üstüne ne kadar gelecek? Tamam. Şimdi şu yorum yaparım. Burası üç derece fark var. bir, iki, üç, dört. Pardon, bir, iki, üç, dört, beş parçaya bölünmüş. üçü beşe bölersen her bir parçanın değeri üç bölü beş. iki tane daha arttıracağım, bunun üstüne geliyor. Bunun değeri otuz, otuz iki bölü beş bulunur arkadaşlar. Tamam mı? Tamam. bir, iki, üç, dört, beş. iki tanesi kullandım. Ha, özür dilerim, bak hataya bak. Çok özür diliyorum. Bir parça üç bölü beş değil miydi? İki parça altı bölü beş eder. O zaman buradan altı kere beş otuz. otuz altı bölü beş bunun derecesi. Bunu da bulup toplamını istemiş bizden baba. Yukarı doğru yine her zaman termometrede derece artar. Eksi dört değil. Eksi dördü eklemişim. Ne kadar eklemişim? Bak şuradan şuraya. Eksi dörtten sekize dört derece deme, yanılma sakın. Eksi dörtten sıfıra dört. sıfırdan sekize de sekiz. Yani on iki derece var. on iki dereceyi bir, iki, üç, dört parçaya bölerse her bir çentik arası üç derece artış demektir. E bir çentik daha artmış. üç derece. Buranın eksi bir olduğunu buldum. Dereceleri topla. otuz altı bölü beş ne? Eksi birdir. otuz bir bölü beş. iki ne geniş? altmış iki bölü ondan altı virgül iki aranılan cevap olur. iki Adana.
Üçüncü sorumuza geldik. Şöyle biraz yanaşalım. Üçüncü soru bana der ki, daracı olan der ki, aşağıdaki şekilde özel olarak üretilmiş ibreli tartı aleti yüz sekiz kilogramın değerini kesir olarak göstermektedir. Vay ibre vay. Buna göre ardışık iki doğal sayı arası beş eşit parçaya ayrılmış ibreli tartı aletinde iki yüz kırk, iki yüz dört kilogramın eşiti nedir kesir olarak? Şimdi şöyle düşün. Bak yorum yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz çentik. Bir çentik, hani her iki çentik arası x kilogramı göstersin. Öyle değil mi? O zaman bu yüz sekiz kiloyu gösterirse bir çentik arası on iki kilodur. Öyle değil mi? Evet. O zaman şöyle düşün. Bir çentik on iki kiloyu belirtiyorsa kaç tane çentik iki yüz dört kilogramı belirtir? Tamam. K buradan iki yüz dört bölü on iki. dörde böldüm. Hani direkt göremediğim için. dörde böldüm elli bir. dörde böldüm üç. Ee, bir işlem hatası yapmayalım diye gösterelim. on yedi çentik atılması lazım. Tamam. dokuz x on bir tane çentik arası on iki. on ikiden kaç tane iki yüz dört? dörde böl elli bir. dörde böl üç. Tamam. on yedi. yüz yetmiş, otuz dört, iki yüz dört. Tamam. on yedi çentik gelmesi lazım. Bak. beş, on, on beş yani üçün üstüne gelecek. on yedi. iki çentik de şöyle gösteririm. iki çentik nasıl işte o mantık orada geliyor zaten. Bu arayı beş parçaya bölmüş. Bir birimi beş parçaya bölmüş. Bundan iki tane gelecek. O zaman iki bölü beş daha üstüne eklenecek. Pay bak. üç artı iki bölü beş. Yine aynısını verir. Aynısı aşağıda da zaten var. üç Ceyhan. Aşağıda bir firmanın ayak, bir ayakkabı firmasının ayakkabının numaralandırılmasında kullanıldığı, kullandığı değerler verilmiştir arkadaşlar. Buna göre kırk iki tam o bir bölü üçlük. Şöyle yapalım. Şurayı kaldırmak istiyorum da yanlış sembolümü kullandık acaba. Şöyle gelsin. Bu gelsin. Hadi bakalım. Buna göre falan falan numaralı ayakkabı giyecek kişinin topuk parmak arası ne olacak? Şimdi dikkat et. Ee, yanlış kalem aldık. Beyaz aldık. Beyaz görünmüyor bile burada baba. Şimdi topuk arak, ara, par, topukla ayak parmağı arasındaki mesafe sıfır virgül dört arttığında iki virgül üç artmış ayakkabı numarası. Güzel. Şunu baz alabilirsin. otuz altının üstüne kaç tane iki bölü üç artmış ki kırk iki tam bir bölü üç olmuş. Bunu da şöyle uyanıkça yapabilirsin bak. otuz altı artı altı diye de yazabilirsin bunu. otuz altılar gider. iki x bölü üç eşittir. altı kaldı ya şurada bak. Şurada. Buraya. üç kere altı on sekiz. on dokuz bölü üçtür. Gitti. X buradan on dokuz bölü iki tane iki bölü üç artmış. Her iki bölü üç arttığında on dokuz bölü iki defa artmış ya.
Bu da sıfır virgül dört artmış. Tamam mı? Yani on dokuz bölü iki şöyle yazsak daha doğru olur. dört bölü on mantığıyla gelir. Sadeleştir iki eşittir otuz sekiz bölü on. Öyle değil mi? Evet. üç virgül sekiz artacakmış. Buna baz aldım ben. üç virgül sekizi buna göre de hesaplayabilirsin. Dikkat et ona. Kaç eder? yirmi beş virgül dokuz olur topuk parmak ara, e, topukla ayak parmak arası. dört Ceyhan. Denizli pardon. Güzel. Uzunluğu üç bölü on metre olan bir mum dakikada sıfır virgül sıfır iki metre yanmaktadır. Buna göre yakıldıktan altı dakika sonra mumun yanmayan uzunluğu ne kadardır? Şimdi bir defa şöyle düşün. Yanmadan önce bu kadar. Eksiliyor yanarken. Dakikada iki bölü yüz eksiliyor. altı dakikada bu kadar eksilir. Şimdi şunu onla genişletelim. Pratik olalım. Paydaları ikisinin de yüz. Burada otuz var. Eksi. Burada da iki kere altıdan on iki var. Ne var? on sekiz bölü yüz. E bu da sıfır virgül on sekize tekabül ediyor arkadaşlar. beş Ceyhan. altı biraz daha şekilli soru ama gayet yine zor olmayan rasyonel sayıların adını taşıyan bir soru. Şekilde verilen dikdörtgen şeklindeki zemin boyutları aşağıda verilen dikdörtgen şeklindeki fayanslarla kaplanacak. Buna göre kaç tane fayans kullanılır? Şöyle düşün. on metrekare bir yerim var. iki metrekarelik fayansları da kaç tane kullanmak istedi-, istediğini bulmak için, kaç tane fayans lazım olduğunu bulmak için bütün alanı bir fayansın alanına bölerim. Derim ki beş tane lazım. Bu mantıkla. Bütün alanı on çarpı on iki. Dikdörtgen alanı kısa kenar uzun kenarın çarpımı. Bir tane fayansın alanına böle-, bölerim. Onun da kısa kenar uzun kenarın çarpımıdır. Bir düzenleyelim. üç kere bir üç, iki daha beş bölü üç kısa kenarının çarpımı. Uzun kenarı da üç bölü iki. Şimdi şöyle düşünebiliriz. Sadeleştirmeden sonra burada beş bölü iki kaldı ya. Yukarıda on çarpı on iki var. Bu birincisi aynen yazdım. İkinciyi ters çevir çarptım. iki bölü beş. Sadeleştir. iki. iki kere iki dört. on ikiye çarptım mı kırk sekiz tane lazım geldiği görülür. altı Edirne. Dikkat. En fazla on kilogram ağırlığı tartabilecek, tartabilen özel üretilmiş bir terazinin ekranı üzerine konulabilecek neyi söylüyor sana? Maksimum ağırlığı. üç buçuk kilo koydu mu sana diyor ki altı buçuk kilo daha tartabilirsin, daha fazlası yok. Falan falan örneklerini koymuş. Güzel. Peki özdeş beş tane cam cisim aşağıdaki gibi ter-, iki terazinin üzerine koyulmuş. Buna göre x. Bir defa bir buçuk al-, bir nokta altı kalan kilo toplam on kilo tartabiliyorsa sekiz virgül dört kilogram tarttıklarıymış. O zaman üçe bölersem bir tane bu şekil cisim iki virgül sekiz kilogram.
Burada tarttıkları ne kadar? iki tane beş virgül altı. Burada kalan. En fazla on taşıyabildiğine göre beş virgül altı ona ne kalıyor? dört virgül kırk dört gibi yazdım. dört virgül dört kaldı görülüyor. Ceyhan. <coughs> Özür dilerim. Devam edelim. Şöyle yukarı doğru. Evet. Az daha geldik. Şimdi aşağıda diyor ki aşağıdaki şekilde bir kurşun kalemin on beş santim uzunluğundaki bir cetvelle boyunun ölçümü yapılmış. Buna göre kalemin bir bölü dördü açılıp kullanıldığında kalan boyu ne olacak? Bak şimdi kalemin boyunu bir hesaplayalım. Buradan buraya kadar görüyorum. Hesaplayamıyorum direkt. Bak buradan buraya hesaplarım. sıfır on dört, on dört birim. Şunu da üstüne eklerim. Bak sıfır virgül dört. Bunu da dört bölü on diye yazalım artık. dört bölü on artı on dört birim artı bir de şu parça. Bu parçayı da şöyle hesaplarım. on dört ile on beş arası bir birim. bir, iki, üç, üç, dört, beş parçaya bölmüş. biri beşe böldüğüm zaman her bir parça bir bölü beş. E bundan bir, iki, üç, dört tane var. dört bölü beş. Bunu da ekledim ve kalemin boyu bulunuyor. Şimdi payda eşitlemesine gidelim ki işlemimiz kolay olsun. Bunun paydasına bir on ile, bunu bir ile, bunu da iki ile. Her biri on oldu. dört kere bir dört. on dört on çarpı yüz kırk. dört kere iki sekiz. yüz elli iki bölü on. Şimdilik sadeleştirmeyelim. Bu kalemin boyu. Kalemin dörtte biri açıldığında kalan boyu nedir? dörtte üçüdür. Ee, ne yapalım? Şu virgülleri gördün mü? Onu götürme. Sadeleştirme yapma sakın. dörde böl bir. dörde bölersem kaç olur arkadaşlar? altı, otuz sekiz. Evet. otuz sekiz ile üçü çarpı yüz on dört bölü on. Bu da on bir virgül dört sonucunu bana getirir. sekiz Ceyhan. Evet, dokuza geldik. Şöyle isterseniz biraz daha uzata, yakında uzaklaşabiliriz görebilmek adına. Aleyna okulda bulduğu kırık eşit aralıklı cetvelin rakamlarının bazıları silindiği için eninin uzunluğu iki santim olan orijinal marka silgiyi kullanarak M ve L sayılarını aşağıdaki şekilde faydalanarak bulmuştur. M'nin L'ye oranı. Şimdi dikkat et. Burayı bulmuş. Bak. bir çentik, iki, üç, dört, beş çentik. Bir çentik arası K birim olsun. E bu silginin boyu eşit iki. bir çentik iki bölü beş olacak. Şimdi M'yi bulalım. De oranlayacağız. M bölü N diyelim. Şöyle yapalım. Tamam. M'yi hesaplıyorum. Birinin üstüne bir şey eklenmiş. iki çentik eklenmiş. bir çentik iki bölü beşte iki çentik dört bölü beştir. Şimdi L'yi bulalım. L'de birin üstüne şu kadar eklenmesiyle bulunmuş. bir, iki, üç, dört, beş çentik. Zaten beş çentik iki idi.
Tamam. Şurayı kapatabiliriz. Eşittir. Payda eşittir. beş kere bir beş. dört daha dokuz bölü beş bölü üç. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir çarp üç bölü bir diye bir bölü üç sadeleştir de üç yap. üç bölü beş bu kadar işlemin sonucunda elime gelen orandır. dokuz Edirne. Testleri de, testi de bitirmişiz. Test de bitti. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.